Bu elimde gördüğünüz 35 yaş üstü zengin bir erkek. Bunlar da Türk kızları. Sinan 44. <gülüyor> <gülüyor> Beren. Hmm. Beren uyan. Uyansana lan. <gülüyor> <gülüyor> abi Allah. Beren Oğlum delikanlıysanız gelin. Bir daha sokak. Menekşe apartmanı. B1 daire 3. Gelmez değil mi abi? Ankara gazoz sunar. K harfi benzeşmesi. Ankara yumuşar. Ankara. Çık git la. Sertleşir. Çık git la. who's your best friend? Who's your best friend? Who's your best friend? Çabuk, burda kim? Burda kim? Burda kim? Burda kim? Burda kim? Burda abi kaç followerun var? 10.000 filan. Benim 54.000. Adamsın. Onu niye vurmuyorsun? Elamet geldi. Uy, ekrem aradı. Hangi Ekrem abi? Bizim kahveci Oktay yok mu? Nurkan İnce Suruza yok mu? Onun büyük birader Halid'in yok mu? Haldun'un bir küçüğü yok mu? Oyun, abi ah. can elim ıslak abicim şöyle. Nazife, şu Hakan Epcan gibi bir kısmet bulamadık sana. Çocuğun 20 bin takipçisi var. Hayatın kurtulur. Kardeşler kebap salonu, foreign English press 9. Ağabey bastığında 9'a gel konuş bilmem ne konuş, Hello customer. Neymiş ben küfür edemiyormuşum. Ederim oğlum kralını ederim. Bak şimdi. hayvanın lüzmü yok. Aşkım sıradaki şarkı ikimizin olsun. Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne var? Ne olacak? Ne ne var? Ne olacak? Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya, ne yaptım ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz sen çok seviyor, çok izliyoruz Almanya'da. Beatbox yapacağım. Daha kaç vücut gerek bana benim seni unutmama. Daha siftahım yok ama bayağı ekleme terbi geliyor Face'ten. Dedemler içeride mi? İkisi de mi? Ne yapıyorlar? Tavla mı oynuyorlar? Dedeler! bir bak dublaj yapma Lan çizgi film sesi bu. Beni kandırdılar. Ha siktir. Abi ağzıma büyük diyorlar. ne diyorsun? Büyük mü sence? Bilmem oğlum ölçmedim ki ama. Abi artık benle çalış. Ben ananı satmam. Bayın başına bin lira. Oldu anlaştık. Osman. Dur lan abi. Aç. www.johnjord.com.tr hmm. www. Böyle mi yani? Kanka geçen mekan kapattık. Altımızda renç var. Karılar var ya akıyor. orman lazım. Alo. Kontur bitti bunu. ...yaz sırayla 10.000 Fenerbi yok eder. Abi neredesin geliyor musun? Erkan annem öldü. Abi tamam da alsa sana bir ver. Bir zahmet gel ya. Yani. Sen bana şimdi ayrıldık mı diyorsun? Tamam, bitsin o zaman. Ne taklidi bu? Kardeşim 100 lira ateşlesene mekana gidelim. Tamam. Ya ver amına koyayım ver gerizekalı. Aşkım şu açar <laughs> mısın? Para istiyor da sakız verirsem olur mu? O zaman ben de böyle ödeyeyim onu. Günaydın sevgili izleyenler. Her... Kardeşim, Kardeşim bana demedi Kardeşim mi? Yok o kadar, Hayatım kareye bas, kareye bas bir kareye tane. Çarpı değil. Kareye bas. KAREYE BAS sen demiyorsun YA! Hemen ait. Adam diyor ki, niye hep çıplak vani çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına imamına Sen böyle mi geziyorsun evde? Abi biz yavaştan kalkalım ya. Ondan sonra şey... Aa! Torbacı! Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Abi ya yanlış anladın. Ya Elif! Elif! Az aşağı ineceğim mi? Gel gel evlenme teklif edeceğim. Sürpriz! Neyi romantik değilim ya? Hello! Ha! Hola! Hello! Bonjour! Kalimera! Selamun aleyküm! <laughs> Çocuğa da öldürmez, cehenneme döndürmez. Yabancılarda müzik yeteneği. Bizde müzik yeteneği. Sesin Gökhan Özen'e benziyor diyorlar. Abi ne alakası var? Sana yine muhtacım. Yakışıklılığımı Manav Hüseyin'e, Bakkal Şemsiye ve Garanti Bankası'na borçluyum. Gırtlağa kadar borçluyum amana koyayım. Hello. Hi. Hola. Hello. Bonjour kamera selamun Aleyküm ne yapıyorsun abi sen her gün buraya buru var Evet çocuklar bugün hemen dersimize geçiyoruz. Oh ödevi hatırlamadı ya. Hocam ödev vardı. I want you now want you now okay ha, yeah What was your first car? 985 Ford Mustang İyi karaba nesin? Bizim baba yadigarı Şahin var. Money, all the cars, you can have it all. Flowers, cars and candy. Ne? <laughs> five thousand followers. Five thousand her now. seguidores. Kardeşim ben hemen oldum ya. Merhaba, yalnız mısın yavrum? Hem de çok yalnızım. Ha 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 ha. Nerelisin? İzmirliyim. Yok onu sormuyorum Az ah, sen nerelisin? İzmir. Baban deden filan? İzmir orası bu çocuğu. Ya aşkım önce sen kapat. Hayır önce sen. Tamam bay bay. O Ross bu çocuğu. Pikachu. <laughs> Good job. High five. Okay. <laughs> around and around. I like this game. Selena, Selena, Selena. Selena, oh, Selena. All right, hand him the prop, please. Okay, let's set this up. Okay, we've got YouTube here. No! Whoa, whoa, you get me real good? Sevginiz yok mu? Çok mu yanlışsınız? Bize ne amına koyayım? Normal bir insanın atlayışı. Sincanlı'nın atlayışı.

Takip edeni takip edin. Takip edene teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür edeni tahrik ederim. Tahrik edene veririm. Verir misin?